Hunter, müsaade var değil mi?
Tabii ki.
Hunter 650, yani 6,5 metre herhalde, doğru söylüyorumdur.
Evet.
Genel olarak ismiyle birleşmiş diyebiliriz. Oltacılık ve balıkçılık için tasarım ona uygun gibi gözüküyor. Ben öyle anladım. Doğru mu?
Doğru, evet.
Bunun bizim şimdi bir görselle gördüğümüzün dışında, yani Hunter'ın Hunter olmasına neden olan başka bir özelliğimiz var mı?
Kumaş yapısı ve verdiğimiz garanti. Arkasına koltuk ekleyebiliriz.
Livarı vesairesi.
Evet, canlı balık livarımız var. Cam şeklinde.
Şurası mı?
Evet, livarımız burası.
Şurası canlıdır. Evet.
Bu bot bu haliyle 23.500 dolar.
Motoru önerimiz ne?
Motor dahil değil. Merkür'ü bayisiyiz.
Motor önerimiz ne böyle bir takımda?
Motor önemi
Yani kaçlık motor böyle bir şeyi hareket ettiriyor?
max 150 HP.
150.
Üstünü tavsiye etmiyoruz. Altını istediğiniz gibi takabilirsiniz.
Siz minimum en küçük bir testiniz oldu mu? Mesela 60'lık makineyle testiniz oldu mu?
Biz 150 HP makinayla denedik.
Örnek. Evet.
35 knot'a kadar çıkıyor.
150'lik ve 35 knot.
Evet.
Evet. Kaç kilo olduğunu biliyor musun bu takım?
400 kilo.
Boş hali.
Evet. Boş haliyle 400 kilo.
400 kilo çok hafif geldi gözüme ya.
Boş haliyle konsolumuz falan yok haliyle.
Ha tamam.
Evet.
Şimdi oldu. Yani şu bölümümüz yok 400 kiloda.
Evet. O bölümümüz yok. Arka livarımız yok.
Bu da yok.
Evet.
Bu da herhalde tahminim. Bu da yok. Tamam. Evet, tahminim arkadaşlar 400 deyince şok oldum ama 400 değildir. Bu takım 600-700 kiloya gelecektir. Şu gördüğünüz her şeyle yüzlük bir makineyle rahat hareket edebilir diye düşünüyorum. Markası Hunter. Bu
Spider.
firmanızın tamam.
Firmanın. Evet.
Seapider'da bu botu satan firmanın kendisi. Çok büyük. Oldukça büyük. Yani bunu denize atacaksın, kalacak abi. Yılda birkaç kere çıkartıp temizliğini yapacaksın. Öyle bir takım. İsmim Ömer, teşekkür ediyorum.
Abi Salih, çok memnun oldum.
Sağ ol. Sağ ol. Kolay gelsin. Bu marka ne zamandır üretim yapıyor Seapider?
Çin'den ithal ediyoruz biz. Demonte şeklinde geliyor. İzmir'de biz tamamlıyoruz. Birleştiriyoruz gelen parçaları.
Ha, ürünün tüpleri falan nasıl yapıyorsunuz?
Hepsi inik bir şekilde geliyor. Sadece burası bomboş oluyor.
Ya omurgaya birleşik geliyor ama değil mi tüpler?
Evet.
Tamam.
Tabii. Omurgaya birleşik geliyor tüpler.
Şimdi omurga sana geliyor şu vaziyette inik şekilde.
Evet. Evet.
Sen bir işte iki gibi diğer edevatları üstüne, yani ürün Çin'den geliyor.
Aynen. Evet. Aynen. Gelen gövdeyi tamamlıyoruz.
Satıcısı Seapider, bu şekilde ürünü sunuyorsunuz.
Aynen. Evet.
Bunların dışında daha küçük, daha minimize edilmiş botlarınız var mı?
En küçük botumuz 4.40'tan başlıyor.
En küçüğü 4.40.
4.40 8.5'a kadar ilerliyor.
8.5'a kadar da botunuz var.
Evet.
Yani o zaten o da çok oldukça kapsamlı bir şey. Simrat, mimrat.
O tam full doldurduk onu. Onun da boş hali 40.000 dolar. O bu haliyle motorsuz fiyatı 64.500 dolar. O balıkçı için ama tam
O arkasındaki motor kaçlık?
350.
350'lik.
47 nata kadar çıkıyor bu da denendi. Bu zaten denizde.
Bu karinayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Karinayı. Yani o yüksek karina demek, yani bu botla sen oldukça büyük dalgalarla mücadele edebilirsin ama tabii ki Allahu alem yani böyle bir çapa. Onun ne kadar da boyutu?
8,5 metre.
8,5 metre. Evet. 8,5 metre. Bunu biz taşıyamayız. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Abi rica ederim tekrardan.
Hadi.